Çanakkale'de Ezine'deyiz ve kamp kuracağımız alana nihayet yaklaştık. İşte bu gölün kenarında kamp kuracağız, sabahlayacağız, çadırlarımızı kuracağız ve içerisinde yatacağız. Ama tabii yatmadan önce ateşin etrafında belki de uykumuz gelene kadar sohbet edeceğiz. Hadi gelin bakalım kamp alanımıza geçelim hep beraber. Pembe Göl olarak adlandırılıyor. Çünkü rengi zaman zaman pembeye dönüyor. Ya da yukarıdan baktığınızda böyle kalbi andırıyor. Şurası kalp şeklinde. Dolayısıyla da Kalpli Göl olarak da anılıyor. Bu gölün etrafında çadırlarımızı kuruyoruz. Geceyi nasıl geçireceğimizi kara kara düşünüyoruz. Yağmur yağacak mı? Rüzgar çadırları uçuracak mı? Ne diyorsun?
Göz alarak geldik.
Herhalde bizde. Bizde yani. Romantik şarkılar dinlenmeye başladı.
Evet abi, gecenin tadını çıkarıyoruz ateşin başında.
Sabaha kadar uyumak yok. Dans etmek belki de var. <laughs>
İyileşmiş belli ki.
Kanka. Ayhan Bey.
Efendim?
Hazırız gece. Cesur. Ve işte kamp ateşimiz. Yalnız ateş değişik bir yere doğru gidiyor. Tam gölün kenarındayız. Adem Metan kampın tadını telefonla çıkarıyor. Mustafa'nın eli yandı, geçmiş olsun.
Merhaba Kadir abi, elimiz yandı. Kampın özelliği burada. Evet.
İşte Survivor yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Ateş yakarken maalesef.
Yavaş bir şey. Böceklerden çok var yerde.
Evet, çok var.
Onların adı ne biliyor musunuz? Çiyan.
Kulağa kaçan dediler bize.
Cihan mı?
Evet.
Yok bu.
Cesur Çiyan.
Kulağa kaçan cihan ya. Onun adı saç kesen.
Kulağa kaç. Çiyan diye biliyorum ben onu.
Saç kesen.
Saç ne?
Saç kesen.
Saç kesen. <laughs> Çok, çok iyiydi.
Harbiden Çiyan yazdım, ona benziyor.
Çiyan abi. Ben böceklerden anlarım. Umut. Yerlerde çiyan var.
Maskeli çıkarmıyorum, ne olursa olsun maskeden vazgeçmiyorum.
Evet. Şu an benim de maskem var. Aynen. Bravo. Tebrik ediyorum. Maske biraz çıkmış ama sigara içiyor arkadaşlar. Sigarayı bırakmakta fayda var. İşte gördüğünüz gibi güzel bir ortamdayız. Ve çadırlar. Çadırlar. Çadırların önünde sandalyeler. Gerçekten bir Survivor yaşıyoruz. Gökyüzü karışmış vaziyette.
Biraz e, geç geldik. Biz çadırları kurarken inanılmaz zorlandık.
Benim çadır da hazır mı kanka?
Çok fena rüzgar var. Kendimizinkini zor kurduk. Seninki hazır değil.
Ne? Ben arabada yatarım.
Herkes, herkes kendi kalan çadırını kendi.
Yemin et.
Evet.
Ben bu ben bu gece o zaman çadırda yatmayacağım.
O yüzden doğal işte.
Ya da
Ama şu an biraz dindi rüzgar, azaldı. Yani biz kurarken çok fenaydı. Biraz zorlandık kurarken. Sen şimdi kurarsın, sıkıntı yok.
ben iki dakika uğraşmayayım.
Yardım ederiz, yardım ederiz.
Sağ ol Kadir'cim. Radyocu dayanışması. İşte böyle, böyle bir kamp ortamındayız arkadaşlar. Herkes çok eğleniyor. Herkes telefonda. Adem nerede? Şurada mı? Adem! Hadi Adem! Oo, Adem yok ortalıkta ya.
Pardon canlı yayın.
Kalkın hadi kalkın.
Hayırdır abi, inşallah bir şey mi var? <laughs> Sıkıntı yok değil mi abi?
<laughs> Adem! Ha, yok hadi kalk. <laughs> Koğuş kalktı. <laughs> Ve çadırları toplamaya başladı. İşte Pembe Göl ve işte deniz. Evet, kamp uyandı. Birazdan kahvaltıya gideceğiz. Ardından da eve dönüş yolculuğu başlayacak. Yine güzel bir kamp yaptık. Bu kez Çanakkale'de Ezine'deydik. Pembe Göl'ün etrafındaydık. Çok çok keyifli bir kamp oldu bence.